Bir şey söyleyeyim mi? Süleyman Seba'nın kemikleri sızlıyor. Süleyman abi.
Haklısın.
Bak gerçek. Yani bu tarz, bu yaklaşım, biri Beşiktaş'a birlikte hizmet etmişler hep birlikte. İki arkadaş, iki dost yola çıkmışlar Beşiktaş için. Güzel işler yapmışlar, güzel işler yapmamışlar. Ben bunu tartışırız.
Hangi takımı?
Herkes.
Sen şimdi bunu konuşurken benim aklıma bir takım geliyor.
Beşiktaş abi. Beşiktaş abi ya.
Hayır, başka bir takım daha geliyor aklıma.
Kim? Fenerbahçe mi?
Başka ne olur? Başkan, başkan, as başkanı. Ondan sonra birbirlerine neler söyler. Maalesef şimdi aynı şeyi Beşiktaş
Aynen.
Beşiktaş ama ya abi.
camiasına ve yakıştıramıyorum. Koskocaman iş adamları. Örnek olacak idareciye, seyirciye, hatta futbolcusuna bile örnek olacak bu değerli insanların bu tür konuşmasına gerçekten inanamıyorum.
Abi.
Yani bu insanlar böyle değil bakın.
Şimdi
Yani bu insanların özelinde ikisini de tanıyorum. Böyle insanlar değil. Ben anlamıyorum bu başkanlık koltuğu, seyirci psikolojisi mi, gaza mı geliyorlar, dolmuşa mı bilmiyorum ama ne
abi.
Aynen yok.
kadar hiç yakışmıyor bunlara ya.
Bil gaza geliyorlar gaza. Şöhret olunca dağılıyorlar bunların hepsi.
Ya inanamıyorum ya.
Hepsi.
Sahiden inanamıyorum.
Hepsi Engin'im hepsi. Hepsi.
Şimdi
Şu bak şu anda
buyurun.
Beşiktaş'ın başkanı çıkmış diyor ki Fikret Orman için işte şöyle terbiyesiz merbiyesiz bilmem ne falan. Ya dün daha konuştuk. Dün daha konuştuk burada. 2 sene, 2-3 sene birlikte çalıştılar. Birlikte.
Evet, aynen.
Fazla fazla.
Birlikte çalıştılar. Ben azını bilmiyorum yani.
Tamam, hayır, yok. Heh.
3 sene birlikte çalıştılar. Beşiktaş'ın başarıları için. Birlikte çalıştılar. O stada işte
Birlikte yaptılar. Evet, birlikteydiler.
birlikte yaptılar ettiler yani şey vermek istemiyorum işte kim yaptırdı bilmem ne falan neyse yani.
Birlikteydiler.
E sen abi bıraktı Fikret Orman 2 sene enkaz edebiyatı yaptı ya Ahmet Nur Çebi. 2 sene. Yok parayı öyle yapmış da böyle almış da vermiş de bilmem ne durmadı ya durmadı. Durmadı bak 11 tane dava açmışlar Fikret Orman'a. 7'sini kazanmış 4'ü devam ediyor. Daha yeni.